Makam şoförünü biliriz de hiç V I P sürücülük kursu duydunuz mu? İstanbul'da bir firma diksiyondan güvenliğe, direksiyon eğitiminden beden diline kadar seçkin şoförler yetiştiriyor sevgili seyirciler. Kursiyerler de dolgun maaşla hemen iş sahibi oluyor.
V I P makam şoförlüğü kursu alın, işsiz kalmayın.
E, kendilerine iş bulmada önemli bir e, referans oluyor bizim sertifikamız.
İstanbul'da direksiyon eğitimi veren bir firma yeni bir uygulamaya imza attı.
V I P makam özel şoförlük eğitimini iki bin sekizden beri Türkiye'de uygulamaktayız. Türkiye'de uygulamaya yetkin, uluslararası kabul görmüş eğitim içeriğiyle bu eğitimi uygulayan ilk ve tek firma olma e, tabii bize bu konuda belli avantajlar sağlıyor.
İleri sürücülük teknikleri uzmanı Onur Akçay, V I P makam şoförlüğü eğitimini uygulamalı olarak anlattı.
Makam şoförü aracını kullanırken ilk önce alacağı pozisyonla arkada oturan insanlara güven vermek zorundadır. Direksiyon tutuş açısı şu şekilde olduğu gibi dokuz on beş şekilde e, genelde bu şekli kullanıyoruz. Yolda sert ve ani direksiyon hareketleri yapmayacak şekilde ilerliyoruz. Sert ve ani direksiyon hareketleri hem konforu bozar hem de güvenli sürüş açısından hiçbir şekilde tavsiye etmediğimiz bir durumlar oluşturabilir.
Kursiyerlere direksiyon eğitiminin yanı sıra hitabet ve güvenlik eğitimi de veriliyor.
Sol elle kapıyı açıyoruz her zaman. E, sağ elimizi kapı boşluğundan içeri doğru sokuyoruz. Dört parmağımız birleşik, baş parmağımız açık şekilde gergin. Kafa ve boyun yaralamalarına karşı ileri geri rahat hareket edecek pozisyonda tutuyoruz. Makam araca bindirdiğimizde iletişim devreye giriyor. Ses tonumuzla güven vermek zorundayız. Tek hitap etmemiz gereken şekil araç içinde ve efendim şeklindedir. Bayana da erkeğe de aynı şekilde hitap edilir.
V I P makam şoförü adayları eğitim sırasında işte bu lüks araçları da kullanma fırsatı yakalayabiliyor.
Tabii bu tür araçlar için ekstra ücret ödüyorsunuz.
Ortalama iki yüz elli üç yüz T L civarında değişiyor seçtikleri aracın modeline göre.
Eğitim süresi yaklaşık dört gün olan kursiyerler için aranan şart iyi sürücü olmaları. Peki kısa eğitimin ücreti ne kadar?
Eğitimlerin bedeli alacakları gün ve sertifikaya göre değişmektedir. Ortalama bin T L ile iki bin T L arasında bir skalamız var.
İleri sürüş uzmanı Onur Akçay ağırlıklı olarak kurum çalışanlarının bu eğitimi aldığını ancak bireysel olarak da eğitim verdiklerini söyledi.
Eğitime talep gösterenlerin yüzde yetmişi kurumsal. E, kurumsal müşterilerimizin e, özel ve makam şoförlerine hizmet vermekteyiz. yüzde otuz oranında da bireysel kullanıcılar talep ediyor.
V I P şoförlük eğitimi alan adaylar eğitim sonrası aldıkları sertifikayla hiçbir şekilde iş sorunu yaşamıyor.
Maaş skalası e, makam şoförünün çalışacağı kişi kuruma göre çok fazla değişir. Ortalama bin T L ile dört bin T L arasında çok e, büyük bir skala arasında e, maaşları değişir. Şu andaki konumlarının takibini yaptığımız yüz adaydan doksan sekizi aktif olarak çalışmakta. Bu da bizim yüzde doksan sekiz oranında başarılı olduğumuzu gösteriyor.
Hoş geldiniz efendim.